Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay ve çok lezzetli bir kahvaltılık tarifle karşınızdayım. iki adet yumurtamı çırptım. bir çay bardağı süt, bir çay kaşığı tuz. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Akışkan bir kıvama gelene kadar karıştıralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Ve yarım su bardağı un ilave ettim. Güzelce çırpalım. Burada on tane kadar tatlı kıl biberim var. Bunları küçük küçük keselim. Tavamı ocağa aldım. iki yemek kaşığı tereyağı veya margarin ilave edelim. Yağım eridi. Doğramış olduğum on adet biberimi ilave ediyorum. Biberlere yetecek kadar tuz ilave edelim. Ve iki üç dakika biberlerimizi bu şekilde karıştıralım. Orta ateşte. Biberlerimi iki dakika kadar karıştırdım ve bu şekilde yayalım. Ocağımızı bu esnada kısıyoruz. Bu şekilde biberlerin üzeri kapanacak şekilde ilave edelim. Ocağımızı kıstık ve kapağını kapatıyoruz. Kahvaltılık tarifimiz güzelce pişene kadar. Bir beş dakika hiç kapağını açmadan pişirdik ve şimdi uygun bir tabakla veya bir kapakla bu şekilde çevirelim. Diğer tarafta kızarana kadar pişirelim. Açık bir şekilde. Bu şekilde kontrol ederek uygun bir servis tabağıyla alalım. Siz istediğiniz dilimleri ayırabilirsiniz. Kişi başına göre dilimleyebilirsiniz. Ben dörde bölüyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.